Ben kürsüye bağlı değil, özgür büyüdüm, özgür yaşadım. Marmaris'in özgürce yaşayan halkına şöyle iç içe, kucak kucağa, alnını terine bulaştırmış, terini emeğine, emeğini de özgürlüğüne bulaştıran Marmarisliler. Hepinize saygı sunuyorum, saygı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, buraya bakınca insanın duygulanmaması mümkün değil. İnanın bir anda tüylerim diken diken oldu. Marmaris'te Genel Başkan'ın mitinginden sonra hiç bu kadar kalabalığı görmemiştim. Hepinize teşekkür ediyorum. Değerli yoldaşlarım, hepiniz iyi biliyorsunuz. Bir yerel seçim yapıyoruz. Ama bu yerel seçimin bir genel seçim havasında geçmesi lazım. Bu yerel seçimde verilen oyların tamamının o ülkeyi yöneten tek adama, yani halkını eziyet içerisinde götüren tek adama bir mesaj verilme pozisyonu, durumu ve seçimi olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. otuz bir Mart'ta biz az seçeceğiz, muhtar seçeceğiz, belediye meclis üyesi seçeceğiz, ilçe belediye başkanı seçeceğiz, büyükşehir belediye başkanı seçeceğiz. Ama bunun yanında bu ülkeyi kaosa sürükleyen tek adama bir mesaj verecek miyiz değerli Marmaris'e? Ben böyle örgütlü bir yapı görmedim inanın. Marmaris kararını vermiş. O, o zaman, o zaman Marmaris'te otuz bir Mart seçiminde bir oyu bin oy artırarak Cumhuriyet Halk Partisi ve ittifak çatısı altında o ülkeyi kaosa sürükleyen tek adama bir ne diyelim, şöyle bir el sallayalım mı? Güle güle diyelim mi? Güle güle diyelim mi? Allah sizden razı olsun. Değerli arkadaşlarım, bu ülkede hak yok, hukuk yok, adalet yok, demokrasi yok, eşitlik yok. Burada bu ülkede işsizlik çok, üretim yok ama tüketen toplum çok. Bu ülkeyi yok eden tek adama birkaç söz söylemek istiyorum. Bakın, Bizim, bizim bir belediye başkanı örneğimizi koyacağım. Bir de A K P'nin belediye başkanı örneğini koyacağım size. Muğla'da, Muğla'da bugüne kadar yönetimiyle hak yememiş, hakkınızı kimseye yedirmemiş, bir tek kuruşa tenezzül etmemiş, Muğla'yı ne yağmalamış ne de yağmacılara teslim etmiş ne de talan etmiş. Bir, bizim böyle bir belediye başkanımız var. Kim bu belediye başkanımız? Doktor Osman Gürün, ağzınıza sağlık. Şimdi bu biri bu. Biri de, biri de A K P'nin belediye başkanını veya A K P'nin desteklediği öyle böyle bağımlı veya bağımsız şöyle böyle çıkan bir adayların tarifini veriyorum. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçimi alabilmemiz için öncelikle ne yapmamız lazım? Bir, başka partilere gidip Cumhuriyet Halk Partileri olarak aday olmalısınız. İki, bağımsız aday olmalısınız. Üç, siz oradan buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nden oy tartaklamalısınız. Arada kim çıkacak o zaman Büyükşehir'de? A K P çıkacak. Marmaris bunun farkında mı? Mesele yok. Şimdi dönelim. A K P'li bir belediye başkanının Muğla'yı nasıl yöneteceğini anlatıyorum size. Cumhurbaşkanı olan şu an ülkeyi tek başına yöneten tek adam var. Bakın iktidar yok arkadaşlar. Binecek bize en yakın yer Dalaman. Dalaman'da inecek. Dalaman'da bizim Büyükşehir Belediye Başkanı olan A K P'li veya onun yandaşı olan bağımlı bağımsız bir aday da olabilir bu. Havalanında karşılayacak. Özgür Özel diyordu ya, iki ceketinin düğmesini ilikliyor, üçüncüyü dördüncüyü arıyor iliklemek için, onu da bulamıyor. Çünkü kul, köle olmak istiyor. Biniyorlar hemen havalanında indikten sonra helikoptere. Gel bakalım başkan, dolaşalım şuraları bir, şuraları dolaşalım, Muğla'yı dolaşalım mı? Dolaşalım mı bir? Dolaşalım. Hemen bindik. Dalaman'ın Dalaman'ın Boynuzbükü koyu var orada. Cennet mi cennet? Dünya harikası mı dünya harikası? Bak başkan, ben burayı Katar şeyhine verdim diyor tek adam. Peki efendim diyor. Belediye başkanı diyor. Az ileriye gidiyoruz. Geliyoruz diğer koylara. Bak başkan, ben burayı da benim damat olan bakanın sadıcına verdim, arkadaşına verdim. Emredersin efendim diyor. Bak başkan, biraz daha dolaşalım. Karşıda bakın ne güzel turunç var. Turuncun içmelerin yanında bakın gövde bir yer var. Göz görüyorsunuz değil mi?
Burayı da diyor ki ben orayı da diyor Bilal Alan'a verdim. Türkiye'ye verdim. Emredersiniz efendim diyor. Ama ama burası diyor biraz ormanlık. Ağaç var burada. Kupon arazi burası. Ne yapacağız? Kesersin diyor. Ne olacak ki ağacı? Ağaçla sorun mu? Peki bu şimdi emredersiniz efendim diyor mu böyle bir belediye başkanı? Diyor. Peki Osman Gürün ne diyor? Osman Gürün diyor ki ben ne boynuz bükünü senin Arap şeyhine veririm, ne de ben koyu senin damadına, ne de turuncu yanındaki gözü ne Türkiye'ye ne de Bilal Alan'a veririm. İşte bize böyle bir belediye başkanı lazım. Bakın arkadaşlar, emir altına girmeden halkıyla kucaklaşarak dürüstçe yöneten, bizim de burada özgürce yaşamamızı sağlayan belediye başkanlarına ihtiyacımız var. Şimdi dönelim şöyle gelelim yavaşça buraya. Hemen yanımızda demin bahsettiğimiz bu adam, bu tek adam, tek adam. Okluk koyuna bir saray yaptı mı? Yaptı değil mi? Peki kimin sesi çıktı arkadaşlar? Niye engel olmadık? Niye olmadı buradaki yerel yönetim? Neden olmadı bizim buradaki belediye başkanımız? Niye engel olmadı? Neden yaptırdı oraya sarayı? Neden arkadaşlar? Engel olabilir miydi? Halkı toplayabilir miydi oraya? E peki hiç müdahalesini gördük mü? E görmedik. E şimdi müdahale etmezsek kupon araziyi ha orada vermişsin, ha okluk koyunda, ne farkınız var birbirinizden? Ne farkınız var? Bir farkınız yok. Yok. Değerli arkadaşlar, şimdi burada bakın ülkenin beka sorunu var diyorlar. Bu ülkenin beka sorununu on yedi yıldır yaratan iktidar yapmıştır. Bu ülkenin beka sorunu yoktur. Şöyle bir dolaşalım. Bu ülkede beka sorunu var diyenlere Gazi Mustafa Kemal Atatürk o bandırma vapuruna, kırık vapura binerek on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkarak başlatmıştır. Oradan Sakarya Dumlupınar'da, Eskişehir İnönü'de, Afyon Kocatepe'de, Çanakkale Cokbayırı'nda, dönüp İzmir'de, Akdeniz'de düşmanı denize dökerek son vermiş, beka sorununu ortada kaldırmıştır Recep Tayyip Erdoğan. Beka sorunu yoktur. Ama bu ülkenin yönetim sorunu vardır. O yönetim sorunu da yönetemeyiş şeklindir. Sen bu ülkeyi yönetemiyorsan bu halk da sana otuz bir Mart'ta mesaj verecek. Sen o mesajı alınca senin de artık son seçimin olacak. Bir daha seçime girip kazanamayacaksın Erdoğan. Kazanamayacaksın.
Değerli arkadaşlarım, yerele gelecek olursak yerelde, yerelde size genç, pırıl pırıl bir belediye başkanı adayı getirdik. Ben il başkanıydım, o ilçe başkanıydı. Ben il başkan yardımcısıydım, o gençlik kolu başkanıydı Marmaris'te. Örgütün içerisinde büyümüş, partisini sevmiş, partisiyle birlikte halkıyla kucaklaşmış. Mehmet Başkan'daki ilk sözüm şuydu. Mehmet Başkan, sen belediye başkan adayı olacaksın ama projelerin nedir dedim, anlattı. Anlattığı projelerin içerisinde en önemli olan şuydu. Bana abi der, ben şunu söyleyeyim size. Dedi ki abi, randevuyla hiç kimse bana gelmeyecek. Ben o belediyenin kapısını söküp atacağım. Halkımla iç içe olacağım dedi. Ben halkımın, halkımın sorunlarını belediye başkanlığında değil, ben halkımın sorunlarını mahallelerde üç aylık, dört aylık toplantılar yaparak sorunları halkımla gidip konuşup sorunu dinleyip çözümü onlarla birlikte üreteceğim. Ben halkın içinde büyüdüm, halkla birlikte yöneteceğim dedi Marmaris'i. Ne isteyelim artık? Ne isteyelim? Değerli arkadaşlarım, şimdi bazı bazı birkaç konuda böyle sataşmaları sevmem ama burada sen partinde aday olmuşsun, aday aday olmuşsun, sonra aday olamamışsın, sonra koltuk sevdası peşine kalkmış başka bir partiye gitmişsin. Bu Marmaris sevdası değildir. Bu olsa olsa nedir? Koltuk sevdasıdır. Koltuk sevdasıdır. Değerli arkadaşlarım bakın, benim genel başkanıma laf söylemek için önce insanın ağzını bir yıkaması lazım. Çalkalaması lazım. O genel başkan bir tek kuruşa tenezzül etmemiş. Böyle tertemiz büyümüş. Sen doğru bul evladım. Eğri belasını bulur diyen bir babanın evladıdır. Sen ona laf söyleyemezsin. O lafı söyleyemezsin. Osman Gürün buraya bugüne kadar yatırımlar yaptı, yapmadı. İşte bizle kavga etti şu arkadaşlar. Ben anlatayım. Osman Gürün buraya geldi. Osman Gürün yatırım yapmak istedi. Osman Gürün'ü zabıtalarla burada yollara engeli kim koydu arkadaşlar? E koyduysan yatırımı nasıl yapacak? Halkımla, halkımla kucaklaşacağım. Ben toplantı yapacağım. Bana bir salon verin dedi. Salon. Belediyeye her ay müracaat ettiler. Ama o belediyede gelen yazıları ben size söyleyeyim. Salonlarımız doludur.
Tekrar müracaat. Bize uygun bir zamanı verin. Üç ay sonrası olsun, uygun bir günü verin dedi. Uygun bir günde de boşluk yoktur dediler. Nasıl buluşacak arkadaşlar Osman Gür'ün halkla? Bana bir söyler misiniz? Osman Gür'ün yatırımlarını engelleyen, Marmaris'i yöneten zihniyettir. Belediye başkanıdır, ekibidir arkadaşlar. Osman Gür'ün burayı yatırımı yapacaktı yoksa. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> adaylık sürecine kısaca değinip çıkacağım. Yok efendim, ben aday oldum, M Y K'da çıktım, asansör darbesi falan. Ya arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi dernek mi?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi bir şirket mi? Cumhuriyet Halk Partisi ruhunu, temelini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinde almış kurumsal bir partidir. Bizde darbe olmaz. Bizde öyle asansör başında politika yapılmaz. Şunu size acite edip söyleyenler şunu iyi bilsin. Hiçbir yerde asansör darbesi marbesi lafı konuşmak hiç kimseye yakışmaz. Senin adın M Y K'ya gelmedi, adın M Y K'da çıkmadı. Çünkü sen Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan bir yönetim şekli ortaya koymadın. Aday Mehmet Oktay oldu onun için. Bu böyle bilinsin arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> değerli arkadaşlarım, bakın sataşmayı hiç sevmem ama doğruları da herkesin bilmesi lazım. Biz, biz, biz halkımızın rahat edeceği bir yönetim anlayışını ortaya koyacağız. Bu yönetim anlayışı şeffaf olacak. Bu yönetim anlayışı saydam olacak. Bu yönetim anlayışı sert değil, esneterek halkın isteğine doğru olacak. Şimdi bizim bunu ortaya koyan iki belediye başkanımız var. Birisi, birisi Mehmet Oktay, sizin bağrınızda çıkmış, sizin içerinizde büyümüş. Birisi de Osman Gür'ün halkıyla iç içe kucaklaşarak bu Muğla'yı yönetmiş. Dürüstlüğüyle bilinen adamlar değerli arkadaşlar. Bakın ben şimdi size üç emanet teslim edeceğim. Bu üç emaneti teslim ettikten sonra sözlerimi sonlandıracağım. Değerli arkadaşlarım, sizlere projelerini anlatan, halkımı kapımın asla kapalı olmadığı, onlarla iç içe olduğum, onlarla birlikte büyüdüğüm, onlarla kaşığımı tenceresine tabağına birlikte vurup yemeğini yediğim, eşit bir şekilde paylaşımcı olarak ben onlarla birlikte karar alıp halkımı halk tipi yönetimle yöneteceğim diyen Mehmet Oktay'ı size otuz bir Mart'ta emanet ediyorum.
İkinci emanetim, demin saydığım gibi ahlaklı, dürüst, düzgün, hakkınızı yemeyen, hakkınızı hiçbir kimseye yedirmeyen, koyları, Muğla'yı yağmalatmayan, Muğla'yı ve ilçelerini betona teslim etmeyen, bizlerin özgürce yaşamasını sağlayan ve bizim nefes almamızı sağlayan Doktor Osman Gürün'ü size emanet ediyorum. Aman Osman Gürün'e sahip çıkın. Bir aday kendi partisinde aday olur. Oyu kime ister aday? Mehmet Oktay şimdi oyu kime ister arkadaşlar?
C H P ister.
Büyükşehir'de oyu kime ister?
Osman Gürün'e ister.
Osman Gürün'e ister. E peki burada bir partinin adayı, kendi D S P'nin adayı var Büyükşehir'de. Ona neden oy istemiyor da bir bağımsız aday oy istiyor? Marmaris sana bunun hesabını sormayacak mı?
Soracak.
Soracak, bitti. O zaman herkes partisine sahip çıkacak. Bakın şimdi üçüncü emanetim çok önemli. İki emanetim önemliydi. Ama bu çok önemli. Demin bahsettiğim gibi çağdaş bir toplumu yaratabilmek için aydınlanmanın önünü açan, onun sözleriyle büyüdüğümüz, onun hayatını okuyarak yürüdüğümüz, onun bize tuttuğu ışıkta ilerlediğimiz, herkesin oturup bu ülkede düşmana, Yunan'a kırmızı halı serdiği dönemde o ülkenin geldikleri gibi gidecekler diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu, bizim ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün armağanı altı oku, altı oku size emanet ediyorum. otuz bir Mart'ta emanetinize sahip çıkın. O bu, burası bizim duruşumuz, altı oktur bizim ilkemiz. Bakın değerli arkadaşlarım, bir sözümde bizimle ittifak eden burada ve büyükşehirde İYİ Partililere. Değerli İYİ Partililer, kıymetli İYİ Partililer. Benim grup başkan vekilim şunu söylüyor. Diyor ki ben oyumu Manisa'da kullanacağım. Benim Manisa'da Yunus Emre ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi seçime girmiyor. İttifak var. Manisa'da, büyükşehirde ittifak var, Cumhuriyet Halk Partisi yok. Ama diyor ben sandığın başına gittiğim zaman o güneş benim için o gün altı oktur diyor. Mührümü o güneşe basacağım, altı oka basmış gibi olacağım diyor. Şimdi buradaki İYİ Partililer, siz de sandığın başına gittiğiniz zaman hem ilçede hem büyükşehirde sizin güneşiniz orada yok. Ama siz de Özgür Özel gibi davranın. Güneşinizi altı oku gördüğünüz yerde güneş sayın, o altı okun bağrına mührünüzü basın, Marmaris'te Muğla'da doğru ellerle yönetilsin.
Ben halkını seven, halkla birlikte olan, iç içe olan, kol kola olan değerli Marmarisliler, sizlere güveniyor, adaylarımızı sizlere emanet ediyorum. Sağlıkla kalın, güçlü kalın, yolunuz açık olsun. Rehberimiz de Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Hepinize saygı sunuyorum. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlar.